Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımızda küçük bir konuğumuz var.
Kilotun da var orada.
Aleren merhaba de.
Kırmızı şeyin, o benim oradan bir şeyler al.
Merhaba.
Ama ne yapayım?
Arkadaşlar
Benim de sana
Evet arkadaşlar.
yanımızda Aleren var.
Arkadaşlar şimdi.
Dur yoruldum.
Arkadaşlar bakın ben de buradayım.
Ben bir acık oturayım ben beynimi
Aleren'in boyu yetmiyor. Aleren sen istersen şuraya oturur musun rica etsem?
Melih'e resmi yolladım da.
Şuraya oturur musun Aleren?
Evet çünkü Ali'nin bu
Bartu'ya ilacını.
Evet, Aleren küçük boylu olduğu için arkadaşlar görünmüyor boyu.
Ali'den işte. Evet hala görünüyor.
Şu fotoğrafları yolladım da eczaneden bir krem alsın.
Şöyle Aleren'i göstereyim. Ama geri gitme Aleren'cim, görünmüyorsun.
Ha.
Tamam. Arkadaşlar Aleren çok tatlı bir şey.
Gel bakayım babaanne. Gel kurban olur babaanne.
Adı Aleren
Evet.
Ne kadar ağladım buna sen gel.
arkadaşlar. Bu videoyu da galiba Aleren'le konuklarımız diyebiliriz.
Anneciğim.
Konuğumuz geldi.
Seni de sokayım mı bir suya?
Bugün burası bizim evimiz değil.
Hadi yıkan hadi.
Aleren'in yeni evi. Burada böyle bir
Hayır bu Ali'nin evi değil.
Çocuğun saçın başın hep terden ter lekesi olmuş.
Açacağım.
Gel bakalım.
Babaannemin evi.
Babaannesilerin evi.
Anneciğim onu baban yapıştıracak. Daha da zorlama.
Evet şimdi siz görüyorsunuz değil mi beni?
Gel Kaan. Kaan.
Görüyor musunuz? Kamera
Kaan.
Evet şöyle.
çekiyor.
Kaan.
Kaan bakalım.
Banyodayken çok çişim geldi demiştin. Çişini yapar mısın? Ben de banyoya gireyim sonra.
Aleren.
Yok hayır.
Halasın.
Şey Bartu.
Şaka yaptık.
Sen yıkan çık hemen dökün çık. Kaan.
Yok yok, bunu boyundan aşağısına su döksün yeter.
Ama
Ben dün bunları sürte sürte
Eren.
Ha gel halam.
yıkadım.
gene şaka yaptım.
İyi peki.
Halam bir boyundan aşağısına döksün, ben sonra.
Bak kurban olurum
Arkadaşlar
Gel halam senin
seni.
Aleren burada.
ilgin benim bir tanem
Açacağım.
Ne?
ya. Kurban
Açacağım.
Ne?
olurum.
Açacaksın, açacaksın. Açtık. Açtık, daha büyüğüm arkadaşlar. Çünkü kamerayı yakınlaştırdık.
Hamiyet temizlik yaptı ya.
Şimdi size Aleren'i göstereceğim.
Temizlik yıkadı. Bir de Melih'e yıkattım ki o sürte sürte yıkıyor ya.
Şöyle.
Bakın Ali'nin.
Yeşim de lifledi.
Yakınlaştırıyorum arkadaşlar Aleren'i.
Ha, iyi bir yıkadılar.
Aleren.
Bir de kafasını yıkattı mı o?
Görüyor musunuz? Dudaklarını bakın.
Ha?
Bakın size dudaklarını göstereceğim şimdi.
Ali Eren su dökmüş kafasına aşağı. Öyle olunca
Yakınlaştırayım, küçültüyorum şimdi.
İyi, yıkandı, liflendi
Kaan çişin var banyoda.
Bakın şimdi yakınlaş.
Ver kamerayı.
Bir dakika, bir dakika, yakın, bir dakika. Yakınlaştırıyorum bakın.
Bence evet arkadaşlar işte bu Ali'nin şişko.
Bu Aleren arkadaşlar. Çok tatlı bir şey gerçekten de.
Neyse ben bir şeyim yok.
Evet. Size buradan sevgilerimi iletiyorum. Aleren size bir bay bay yapsın. Gel Aleren. Bak gel gel gel. Bay bay. Bay bay, hadi kapat videoyu. Gel Aleren kapatacak. Dur dur dur, kapat sen kapatma. Aleren kapatacak şimdi arkadaşlar videoyu. Aleren kapat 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 kapat. Kapat.
Kapat.
Kapatamadı.